Sadakatsiz yeni bölümde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi aktif etmeyi unutmayın. Volkan'ın boşanma kararı Derin'i çileden çıkaracak. Kendini kaybeden Derin Asya ile yüzleşecek. Derin olanların sorumlusu olarak Asya'yı görecek. Gözünü karartan Derin artık Volkan'dan boşanmaya kararlı. Derin'in aldığı kararla köşeye sıkışan Volkan, Derin'i vazgeçirmek için elinden geleni yapacak. Ama nafile, artık Derin uyuduğu uykudan uyanmış vaziyette. Aldığı kararın da arkasında duracak. Derin boşanmanın eşiğinde olsa da Volkan ve Asya'nın mutlu olmasını hiç istemediğinden Asya'ya tuzak kuracak. Asya kendine kurulan tuzağa düşmemek için elinden geleni yapacak. Asya hiç olmadık sorunlarla mücadele ederken en büyük desteği Sinan'dan alacak. Sinan Asya'nın zarar görmesini istemeyecek. Derin'in kurduğu plan tek Asya için değildir. Derin Volkan'ın kendisine yaptıklarını da ödetmeye kararlıdır. Volkan'dan intikam almak için her şeyi yapacak. Volkan Derin'in kendisine sağladığı gücü kaybedecek ve her şeyi elinden alacak. Öncelikle kızına veda etmek zorunda kalacak. Peki Volkan bu durumdan paçayı kurtarmayı başaracak mı? Yoksa daha da dibe mi batacak? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir analizimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki analizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.